Batman'in en büyük düşmanı, çizgi roman tarihinin en psikopat kötülerinden Joker'i yakından tanıyalım.
Knock, knock.
How about a magic trick?
Who's there?
It's the police, ma'am. Your son's been hit by a drunk driver. He's dead.
Joker ilk olarak 25 Nisan 1940'ta ortaya çıkar. Ancak Palyaço Prens'in nasıl ortaya çıktığı tartışmalarla doludur.
I'm an agent of chaos. I don't want to kill you.
Karakterin yaratıcıları Bill Finger, Bob Kane ve Jerry Robinson, Joker'in nasıl ortaya çıktığına dair farklı görüşler sunar.
Do I really look like a guy with a plan?
Robinson, Joker'i bir oyun kartı olarak tasarladığını söyler. Finger ise 1928 yapımı The Man Who Laughs filminde aktör Conrad Veidt tarafından canlandırılan karakterin kendisine ilham verdiğini belirtir.
Everybody just yells and screams at each other. Nobody's civil anymore. Nobody thinks what it's like to be the other guy.
Her çizgi romanda ve her filmde onun hikayesi farklı anlatılıyor. Bazılarına göre silahları kullanma konusunda yeteneği nedeniyle o bir asker. Bazılarına göre ise Joker, Batman'in kayıp kardeşi. Ancak bilinen, çıktığı ilk dönemde Joker'in tam bir organize suç dehası olması. 1940'larda Joker çizgi romanlarda görünmeye başladığında toplumun bu karakterden olumsuz etkilendiği öne sürülür. Hatta şiddet içeriğini düzenleyen bir yasa çıkarılır. 1960'larda çizgi romanlara gelen sansür kanunlarının kalkması Joker'in tekrar dönüşümünü sağlar. Joker, Dark Knight'ın baş düşmanı haline gelir. Batman ile karşılaşınca saçlarını yeşile, tenini ise beyaza boyar ve bugün aklımızda kalan görüntüsü ortaya çıkar. Beyaz perdede ilk görünüşü 1966 yılında Batman The Movie ile olur. Aynı yıl kült olan televizyon dizisinin devamı niteliğinde çekilen bu filmde Joker'i dizide olduğu gibi Cesar Romero canlandırır. Romero'nun performansı Joker'in en iyi yorumlarından biri olarak hafızalarda yerini alır. Joker hayranları uzun yıllar karakteri tekrar görmek için beklemek zorunda kalır.
You idiot! You made me, remember? You dropped me into that vat of chemicals. That wasn't easy to get over. And don't think that I didn't try. I know you did.
Tim Burton 1989 yılında çektiği Batman filmiyle Joker hayranlarını karakterle beyaz perdede buluşturur. Bu kez Joker'i sinemanın en iyi aktörlerinden biri olan Jack Nicholson canlandırır. Nicholson sıradan bir suç örgütü lideri olan Jack Napier'ın geçirdiği kaza sonrasında nasıl Joker'e dönüştüğünü inanılmaz bir performansla sergiler.
For once, I'm stuck without a punchline. Uh-oh. Okay. I give up. I surrendered already. Tell her, Batman.
Andrea, you've got to get out of here. The place is wired to explode.
No. One way or another, it ends tonight. Goodbye, my love.
Animasyon filmle beyaz perdedeki yolculuğuna devam eden Joker'i, 1993 yapımı Batman: Mask of Phantasm adlı filmde Mark Hamill efsanevi şekilde seslendirir. 2008 yılında ise Batman olmak isterken Joker olan ve rol için tam 43 günü bir otel odasına kapanarak geçiren Heath Ledger'ı izleriz beyaz perdede. Ledger, Christopher Nolan'ın efsane filmi The Dark Knight'ta Joker'i canlandırır. Bu rolle Oscar'ı kazanan ilk oyuncu olan Ledger, ödülü alamadan aramızdan ayrılır. 2016'da Suicide Squad filminde Joker karakterini Jared Leto canlandırır. Karakteri Heath Ledger'dan başkası daha iyi oynayamaz derken, rol için tam 23 kilo veren Joaquin Phoenix, Todd Phillips imzalı Joker filminde ortaya koyduğu benzersiz kahkahası ve performansıyla herkesi bir kez daha karaktere hayran bırakır. Bu muhteşem performans aktöre 92. Oscar ödüllerinde en iyi erkek oyuncu ödülünü getirir.
I know. How about another joke, Murray?
No, I think we've had enough of your jokes.
What do you get when you cross a mentally ill loner with a society that abandons him and treats him like trash?
I don't think so. I think we're done with your jokes. That's it. Call the police, Gene.
I'll tell you what you get.
Call the police.
You get what you fucking deserve.